Evet gençler, şimdi bu bölümle alakalı bölüm değerlendirme sorularını çözelim. İlk sorularımız boşluk doldurma şeklinde. Birinci sorumuza bakıyoruz. Diyor ki yüklü parçacık düzgün manyetik alana dik olarak girdiğinde yapılmaz. Gençler, yüklü parçacık manyetik alana dik olarak girdiği zaman iş yapılmaz. Neden iş yapılmaz diyeceksiniz. Şöyle, şimdi burada sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru bir manyetik alanımız olmuş olsun. Şimdi yüklü bir parçacığı sayfa düzleminde bu şekilde gönderiyoruz. Belli bir V hızıyla, diyelim ki bu pozitif yüklü bir parçacık olmuş olsun, bu şekilde gönderiyoruz. Şu an bu hareket yönü, yani hareket vektörü sayfa düzleminde, manyetik alanda sayfa düzlemine dik olduğu için şu an manyetik alanda bu yüklü parçacığın hareketi, yani hız vektörü yine dik olmuş oluyor. Bu şekilde dik olduğu zaman sağ el kuralına göre bunu etkileyen kuvvete bakıyorduk. Bu şekilde baş parmak hareket yönünü, dört parmak manyetik alan yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman avuç içi bunu etkileyen kuvvetin yönünü gösteriyordu. Ve bu kuvvet sürekli olarak buna dik olarak etki edeceği için, yani şu hız vektörüne dik olarak etki edeceği için buna çembersel bir hareket yaptırıyordu. Çembersel bir harekette sürat değişmez. Yani bu hızın büyüklüğü değişmez. Bu noktada V kadarsa bu noktaya geldiğinde yine V kadar olur. Bu noktaya geldiğinde yine V kadar olur. Yani belli bir süratle düzgün çembersel hareket yapar. E burada hız büyüklüğü değişmiyor. Hızın büyüklüğü değişmediği için burada enerjisi de değişmemiş oluyor. E enerji değişmezse iş yapmış olmazsın. Çünkü yapılan iş neye eşittir? Yapılan iş eşittir delta E. Yani enerjideki değişim. Sistemin enerjisini ne kadar değiştiriyorsanız, enerji son eksi enerji ilk diyoruz. Sistemin enerjisini ne kadar değiştiriyorsanız o kadar iş yapmışsınızdır. E şu anda bu uygulanan kuvvet buna dik olduğu için buna çembersel hareket yaptırıyor. Bunu hızlandırmıyor veya yavaşlatmıyor. Dolayısıyla sistemin enerjisi değişmediği için burada iş yapmış olmuyorsunuz. İkincisi, akım makarasına bağlı üreticinin devreye verdiği akım değişirse akımı oluşur. Akım değişirse gençler burada öz indüksiyon akımı oluşur. Bir halkadan geçen değişirse akım oluşur. Bir halkadan geçen manyetik akı değişirse indüksiyon akımı oluşur. Manyetik alana giren artı ve eksi yüklü parçacığın dönüş yönleri zıttır. Neden zıttır? Çünkü artı yükü etkileyen kuvveti bulurken avuç içimizin yönü diyoruz. Eksi yükü etki eden kuvvetin yönünü bulurken avuç içimizin ters tarafı diyoruz. Dolayısıyla bunların dönüş yönleri zıt oluyor. Artı yüklü parçacık saat yönüne doğru dönüyorsa eksi yüklü parçacık saat yönünün tersine doğru döner. Beşincisi, manyetik alan içindeki halkanın dönüş hızı arttırılırsa oluşan büyüklüğü artar. Oluşan indüksiyon E M K'sının büyüklüğü artar gençler. Niçin? Çünkü oluşacak olan indüksiyon E M K'sını biz delta phi bölü T denklemiyle buluyorduk.
Yani birim zamandaki akı değişimi. E bu halka hızlı bir şekilde dönerse içerisindeki manyetik akı da daha hızlı bir şekilde değişecek. Daha hızlı bir şekilde değiştiği zaman da oluşacak olan indüksiyon E M K'sı da daha büyük olmuş olacak. O zaman buraya indüksiyon E M K'sı diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Üzerinden akım geçen bir akım makarası mıknatıs gibi davranır. Evet, üzerinden akım geçen akım makarası bir mıknatısa dönüşür. Yani N ve S kutupları olan bir mıknatıs gibi davranır. Ve bu mıknatısa biz elektromıknatıs diyoruz. Dolayısıyla bu ifade doğru. Manyetik alana dik giren yüklü bir parçacığın yalnızca yükü arttırılırsa yaptığı dairesel hareketin yarıçapı da artar. Yarıçapı artmaz, tam tersine yarıçapı azalır. Neden? Çünkü yapacağı dairesel e, hareketin yarıçapını biz nasıl biliyoruz? R eşittir meyveli kurabiye olarak kodluyorduk bunu. M çarpı V eşittir Q çarpı B, yani meyveli kurabiye olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde kodluyoruz. Bakın yükün büyüklüğüyle yarıçap ters orantılı. O zaman yük artarsa yarıçap azalır olacak. Bu yanlış. Aynı yönlü akım taşıyan birbirine paralel iki tel birbirini iter. Hayır, aynı yönlü akım taşıyorsa birbirini çeker olacak. Bu ifade yine yanlış. Manyetik alan skaler bir büyüklüktür. Hayır, manyetik alan vektörel bir büyüklüktür. Bu da yine yanlış. Beşincisi, manyetik alan çizgileri ile halka yüzeyinin normali paralel olduğu anda manyetik akı en büyüktür. Evet, bu ifade doğru. Bakın manyetik alan çizgileri ile halkanın yüzeyinin normali birbirine paralel olduğunda. Yani şöyle bir e, tel çerçeve düşünün. Şu şekilde. Bunun normalini nasıl çiziyoruz? Normalini yüzeye dik olarak çiziyoruz. Şu anda yüzeyin normali bu. Yüzeye dik olarak çizdik. Manyetik alanda bu normale paralel bir şekilde olursa, bakın bu şekilde paralel olduysa o zaman bu da bu manyetik alan bu çerçeveye dik olmuş olur. Çerçeveye dik olduğu zaman da bunun içerisindeki geçen akı maksimum olmuş olur. Çünkü bu dönmeye başladığı zaman, bu tel çerçeve şöyle dönmeye başladığı zaman bu manyetik alan çizgileri dik olmayacak ve akı azalacak. Bu şekilde dik olduğu zaman manyetik akı da maksimum değerde olur. Yani en büyük değerde olur. Bu ifade doğru. Aşağıda verilen sorulara cevaplayınız. İndüksiyon akımı ve öz indüksiyon akımı nedir? Aralarındaki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? İndüksiyon akımı manyetik akının değişmesi sonucunda oluşur. Öz indüksiyon akımı ise devrede geçen akımın değişmesi sonucunda oluşur. Bu aradaki fark budur. Benzer yönleri nedir? İkisi de kendisini oluşturan nedene zıt davranır. Mesela indüksiyon akımı akı değişirken artıyorsa onu azaltacak yönde, azalıyorsa onu arttıracak yönde oluşur. Öz indüksiyon akımı da akım azalıyorsa onu arttıracak yönde, artıyorsa onu azaltacak şekilde oluşur. Dolayısıyla bunlar da yine benzer yönleridir. Farklı yönleri de dediğimiz gibi biri akının değişmesiyle oluşuyor. Diğeri ise akımın değişmesiyle oluşuyor. Aradaki fark bu. İkincisi manyetik akı nedir? Manyetik akıyı etkileyen faktörler nelerdir? Manyetik akı dediğimiz bu şekilde manyetik alan çizgi sayısı diyebilirsiniz. Bunlara manyetik akı diyoruz. Yani manyetik alanın yoğunluğunu ifade eden bir şeydir bu.
E, manyetik akıyı etkileyen faktörler nedir? Manyetik akıyı etkileyen faktörler, mesela diyelim ki şu tel çerçevenin içerisindeki manyetik akıyı hesaplamak istiyorsak manyetik akıyı fi ile gösteriyoruz ve fi eşittir B çarpı A'ydı. Yani manyetik alanın şiddeti bunu etkiler. Daha şiddetli bir manyetik alan varsa bu tel halkanın içerisinden geçen manyetik alan çizgi sayısı da artacaktır. Yine bu tel çerçevenin yüzey alanıyla da doğru orantılı. Tel çerçeve daha büyük olacak olursa o zaman bunun içerisinden geçen manyetik alan çizgi sayısı artacağı için akı artmış olur. Üçüncüsü, indüksiyon yolu ile elektrik akımı elde etmenin yolları nelerdir? İşte indüksiyon yolu nasıl elektrik elde edebilirsiniz? Bu şekilde halka şeklindeki bir teli bir manyetik alan içerisinde döndürdüğünüz zaman orada bir akım elde edersiniz. Buna da zaten alternatif akım diyeceğiz. Bu testten sonra zaten onunla alakalı soruları da yine çözeceğiz. Veya ne yapabilirsiniz? E, halka şeklindeki teli manyetik alan içerisinde gezdirebilirsiniz. Yani manyetik alan dışından içeriye doğru hareket ettirirsiniz. Daha sonra manyetik alan içinden dışarı doğru çıkartırsınız. Yine o tel çerçevenin içerisindeki akıyı değiştirdiğinizde indüksiyon akımı oluşur. Dördüncüsü, elektrik motorunu ve dinamonun çalışma prensiplerini açıklayınız. Elektrik motoru ve dinamo bunlar birbirine zıttı. Elektrik motoru elektrik enerjisini hareket enerjisine yani mekanik enerjiye dönüştüren aletlerdir. Dinamo ise tam tersine hareketi elektriğe dönüştüren aletlerdir. Mesela bir rüzgar türbünü yaptınız. Rüzgar türbününde o türbün döndüğü zaman mekanik enerji var. O döndüğünde elektrik üretiyorsunuz. Yani mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyorsunuz. Elektrik motoru ise tam tersi. Mesela evinizde kullandığınız miksere düşünün. Fişe takıyorsunuz onu. Elektrik enerjisini orada dönme enerjisine yani mekanik enerjisine, hareket enerjisine dönüştürmüş oluyorsunuz. Peki bunlar hangi prensiple çalışıyor derseniz de elektrik motoru manyetik alan içerisindeki tele etki eden kuvvet prensibiyle çalışıyor. O kuvvet rotora bağlı olduğu için, o tel rotora bağlı olduğu için üzerinden akım geçtiği zaman ona bir kuvvet etki ettir. Kuvvet etkisiyle bir tork oluşur. Yani o döner. Dönme şeklinde de bu şekilde elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürmüş olursunuz. Dinamoda da bunun tam tersi var. Dinamoda bu şekilde manyetik akı değiştirilir. Manyetik akı değişerek üzerinde bir indüksiyon akımı oluşturulur. Bu şekilde de elektrik üretilmiş olur. Beşincisi, manyetik alana giren yüklü parçacığın üzerine etki eden manyetik kuvvetin ve parçacığın yaptığı dairesel hareketin yönünün nasıl bulunduğunu açıklayınız. Şimdi burada sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alanımız olmuş olsun. Bu şekilde sayfa düzleminden içeriye doğru. Şimdi bir yüklü parçacığı bu şekilde sayfa düzleminde ve bilgisayar ekranından yukarı doğru olacak şekilde belli bir V hızıyla gönderdiniz. Bu artı yüklü bir parçacık olmuş olsun. Şimdi buna etki eden kuvvetin yönünü yine sağ el kuralına göre buluyoruz. Dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterecek şekilde tuttunuz. Baş parmağınız hareket yönünü gösterir. Avuç içiniz pozitif yükü etki eden kuvvetin yönünü gösterir. Bu şekilde olduğu zaman buna sola doğru bir kuvvet etki eder. Ve etki eden bu kuvvet sürekli, bakın şu sürekli şu hız vektörüne diktir. Buna bir kuvvet etki etti. Bu biraz bu yöne doğru döndü. Diyelim ki şöyle geldi, şu yöne bu şekilde döndü.
Bu sefer hız vektörü bu yöne doğru olur ve e, kuvvet her zaman dik olacağı için bu sefer kuvvet şu şekilde etki eder. F kuvveti bu şekilde etki eder. Ve sürekli bu şekilde dik olduğu için de buna çembersel bir hareket yaptırır. Bu yapmış olduğu çembersel hareketinde belli bir yarıçapı var. Yarıçapını nasıl buluyoruz? Şimdi on ikinci sınıfta merkezcil kuvvet diye bir kavram öğreneceğiz. Merkezcil kuvvetin denklemi M V kare bölü R. Bu işte bu kuvveti kim oluşturuyor burada? Bu manyetik alanın yüklü parçacığa etki eden kuvveti oluşturuyor. Onu peki nasıl buluyorduk? Q V B diyorduk. Q çarpı V çarpı B diyorduk. Bakın şuradaki karesiyle şu V birbirini götürür. Buradan R'yi çekecek olsanız R neye eşit olmuş olur? M çarpı V bölü Q çarpı B olmuş olur. Bunu da akılda tutmak için meyveli kurabiye olarak kodlayabilirsiniz. Yarıçapını da bu şekilde buluyoruz. Aşağıdaki problemleri çözünüz. K, L, M iletkenlerinden geçen akımlar sırasıyla I, üç I ve iki I olup L'yi etkileyen net elektriksel kuvvet F kadardır. M telindeki akımın büyüklüğü değiştirilmeden yalnızca yönü değiştirilirse L'ye etki eden net elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç F olur? Bakın vektörel olarak sormuş. O zaman yönü de dikkate alacağız. Şimdi başlangıçta L'ye etki eden bileşke kuvvet F kadarmış. O zaman şöyle yapalım öncelikli olarak. Paralel iki tane telin birbirine uygulamış olduğu kuvveti, elektriksel kuvveti nasıl biliyorduk? F eşittir iki K I bir çarpı I iki çarpı tellerin uzunluğu L bölü aralarındaki uzaklık D. Bu denklemle buluyorduk. Ve teller aynı yönde akım taşıdıkları zaman birbirlerini çekiyorlardı. Zıt yönlü akım taşıdıkları zaman birbirlerini itiyorlardı. Şimdi o zaman öncelikli olarak K'nın L'ye uyguladığı kuvvet çekecek kendisine doğru. Hangi büyüklükte kuvvetle çekecek onu hesaplayalım. O zaman denklemde yerine yazıyorum. iki K çarpı I bir çarpı I iki üç I kare olacak. üç I kare çarpı L bölü aralarındaki uzaklıkta D kadar. O zaman bu ne oldu? altı K I kare L bölü D olmuş oldu. Diğerini bulalım. M'nin L'ye uyguladığı. M de L'yi yine kendisine doğru çekecek. Çünkü ikisi de aynı yönde akım taşıyor. Bunun büyüklüğünü bulalım. iki K çarpı akımları çarpıyorum. altı I kare çarpı L bölü aralarındaki uzaklıkta D kadar. Bunu çarptığımız zaman da bu ne olur? on iki K I kare çarpı L bölü D olmuş olur. Evet, bunları bulduk. Şimdi hangisi daha büyük? M'nin uyguladığı daha büyük. Büyükten küçüğü çıkartıyorum. Çünkü bakın vektörler zıt yönlü burada. Büyükten küçüğü çıkartıyoruz. on ikiden altıyı çıkarttık. altı. O zaman başlangıçta bu F dediğimiz neymiş? F dediğimiz eşittir altı K I kare L bölü D'ymiş. Bunu tespit ettik. Peki yönü hangi yöne doğru? Büyük olan yönüne doğru. Büyük olan M daha büyük olduğu için, yani M'nin L'ye uyguladığı kuvvet daha büyük olduğu için o zaman F dediğimiz aşağıya doğruymuş. Aşağı doğru olan yönü artı olarak kabul edelim. Yukarı doğru olan yönü de eksi olarak kabul edelim. O zaman başlangıçta artı yöne doğru F kuvveti uygulanıyor. Şimdi M'nin sadece yönünü değiştirdim. Bu şekilde yönünü değiştirdim. Artık ne olacak? Bu çekmeyecek, tam tersine itecek. Bu yöne doğru itecek. Çünkü zıt yönlü akım geçtiği zaman teller birbirlerini iter. Bu şekilde o zaman yönü itecek.
Ve buradaki büyüklük aynı kalacak. Yani birbirine uygulanan kuvvetler aynı olacak. Çünkü uzaklık ve akımın büyüklüğü değişmedi. O zaman topluyorum bunların ikisini. on iki, altı da burada ne yaptı? on sekiz. O zaman şu anda bileşik kuvvet ne oldu? on sekiz. Niye topladım? Çünkü ikisi de aynı yönlü oldu bu sefer vektörlerin. Topladığım zaman ne oldu? on sekiz K I kare L bölü D olmuş oldu. Şimdi altı tanesi F ise on sekiz tanesi ne olur? üç F olur. Evet, büyüklüğünü bulduk, üç F. Peki hangi yöne doğru? Yukarı doğru. Yani eksi yöne doğru. O zaman sonuç ne olacak? Büyüklüğü nedir diyor? Eksi üç F olmuş olacak cevabımız. İkinci sorumuz, özdeş iki akım makarası şekildeki gibi V ve iki V potansiyeline sahip üreteçlere bağlanıyor. İki akım makarasının tam ortasına konulan ve serbestçe hareket edebilen mıknatısın yalnız K anahtarının kapatılması ile yalnız L anahtarının kapatılması ile her iki anahtarın kapatılması ile hangi yönde hareket edeceğini bulunuz. Öncelikli olarak sadece K anahtarını kapatıyorum. K anahtarını kapattığım zaman akım burada şimdi artı uçtan çıktı. Buradan geldiği zaman bakın şurada yukarıya doğru gidecek. Bobinin arka tarafından dolandı. Buradan tekrar yukarı doğru. Bobinin arka tarafından dolandı. Buradan tekrar yukarı doğru. Sağ el kuralına göre burada manyetik alan yönünü bulacağız. Dört parmak akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğunuzda buradaki bobini kavrayacak şekilde tutabilirsiniz. Baş parmağınız burada manyetik alan yönünü gösterecek. Baş parmağınız sol tarafı gösterdiği için o zaman bunda sola doğru bir manyetik alan oluşur. B manyetik alanı. Şimdi mıknatısları hatırlayın. Mıknatısta mıknatısın dışında mıknatısın dışında manyetik alan N kutbundan S kutbuna doğrudur. Fakat iç kısmında S'ten N'e doğrudur. Çünkü bunu halka olarak düşündüğünüz zaman böyle tamamlanacak bu. Yani mıknatısın içinde manyetik alan S'ten N'e doğru, fakat dışarıda N'den S'e doğru böyle dönen bir manyetik alan var. Şimdi o zaman bu bobini bir mıknatıs olarak düşündüğümüz zaman mıknatısın içi olmuş oluyor. Manyetik alan S'ten N'e doğru. O zaman şu kutup S olmuş oldu, bu kutup N olmuş oldu. Bunu tespit ettik. Şimdi gelelim buradaki mıknatısa. Mıknatıslarda karşılıklı kutuplar, bakın bu da artık bir mıknatıs oldu. Mıknatıslarda karşılıklı kutuplar zıtsa birbirini çeker. O zaman burada bu bobin mıknatısı kendisine doğru çekecek. O zaman burada iki yönüne doğru hareket etmiş olacak. Mıknatıs iki yönüne doğru gider. Zaten şu an anahtar burada açık olduğu için bunun bir etkisi yok. Geldik B'ye, yalnız L anahtarının kapatılması ile. L anahtarını bu sefer kapattım. Akım burada bu şekilde gidiyordu. Böyle geldi. Arka taraftan dolanıyor. Bakın bu şekilde aşağı doğru. Arka taraftan dolandı. Burada aşağı doğru. Burada yine dört parmağınız akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğunuz zaman baş parmağınız burada sağ tarafı gösterir. B manyetik alan bu şekilde. Burada kuralımıza göre manyetik alan ne olacaktı mıknatısın içinde? S'ten N'e doğru. O zaman bu kutup S, bu kutup N oldu. Şimdi bakıyorum karşılıklı kutuplar aynı. E karşılıklı kutuplar aynıysa o zaman birbirlerini itecekler. Bu mıknatısı sola doğru itecek. Yani yine iki yönüne doğru mıknatıs hareket etmiş olacak. Geldik C seçeneğine. Her iki anahtarın kapatılması ile hangi yönde hareket edeceğini bulunuz. Her iki anahtar da kapatıldığı zaman bu sefer buradaki mıknatıs bunu bu yöne doğru itecek. E bu da bunu kendisine doğru çekecek. E o zaman ikisi de aynı yöne doğru ittiği için yine iki yönüne doğru hareket etmiş olacak.
Aşağıdaki test sorularını çözünüz. L uzunluğundaki iletken tel B manyetik alan içinde bir yönünde üç V hızı ile hareket ettirildiğinde uçları arasındaki potansiyel fark epsilon bir, iki yönünde dört V hızı ile hareket ettiğinde ise epsilon iki oluyor. Buna göre epsilon bir bölü epsilon iki oranı kaçtır? Şimdi birincisinde bu yöne doğru, bir yönüne doğru ve üç V hızıyla hareket ettiriliyor. Diğerinde ise iki yönüne doğru ve dört V hızıyla hareket ettiriliyor. Şimdi bir tel manyetik alan içerisinde hareket ettirildiğinde uçlar arasında oluşan E M K'yı epsilon nasıl biliyorduk? Epsilon eşittir bavul diyorduk. B çarpı V çarpı L çarpı hız vektörüyle tel arasındaki açının sinüsü, en son bunu sinüs alfa ile de çarpıyorduk. Şimdi buna bağlı olarak o zaman öncelikli olarak epsilon biri hesaplayalım. Burada manyetik alanımız B kadar, hızımız üç V kadar çarpı telin uzunluğu L kadar, sinüs alfa da sin elli üç, sin elli üçümüz de sıfır virgül sekiz. Birinci durum bu. Sonra ikinci durum epsilon iki diyelim. Manyetik alan yine B kadar, hız dört V kadar çarpı telin uzunluğu L kadar çarpı sin otuz yedi. Sin otuz yedi de sıfır virgül altı. Evet, buradan devam ettiğimiz zaman zaten şunlar hepsi bunlar birbirlerini götürecek. üç bölü dört, burası üç bölü dört çarpı dört bölü üç, dört bölü üç olacak. Bunlar böyle sadeleşir. Sonuç o zaman bir olur. Cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki devrede öz indüksiyon akımı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Anahtar kapatıldığı anda bir yönündedir. Şimdi öz indüksiyon akımının yönünü nasıl biliyoruz? Öz indüksiyon akımı da tıpkı indüksiyon akımı gibi kendisini oluşturan nedene zıt davranacak. Fakat öz indüksiyon akımı akının değişmesiyle değil akımın değişmesiyle oluşacak. Fakat yine aynı şekilde kendisini oluşturan nedene zıt davranacak. Şimdi başlangıçta akım sıfır, yani devrede akım yok. Anahtarı kapattığınız zaman belli bir I akımı olacak. O zaman akım ne olmuş oldu? Artmış oldu. Sıfırdan belli bir değere geldi. Akım artarken öz indüksiyon akımı onu azaltacak yönde çalışır. Şimdi akım başlangıçta anahtarı kapatınca hangi yöne doğru gidiyor? Bu yöne doğru gidiyor. Yani iki yönüne doğru gidiyor. O zaman öz indüksiyon akımının azaltacak yönde olması için ters yönde olması lazım. Yani bir yönde olması lazım. Bu ifade doğru. Anahtar kapalı iken reosta sola doğru hareket ettirilirse iki yöndedir. Anahtar kapalı iken belli bir akım geçiyor. Reostayı sola doğru hareket ettiriyorsunuz. Sola doğru hareket edince buraya geldi. Bakın başlangıçta akımın yolu üzerindeki direnç şuydu. Şimdi reostayı sola doğru hareket ettirdiğinde akımın yolu üzerindeki direncin boyu, dolayısıyla direnç azaldı. Direnç azalsa akım artar. Çünkü V eşittir I çarpı R, Ohm kanunuydu. Gerilim aynı. O zaman direnç burada azalırsa akım artar. E, akım artarsa öz indüksiyon akımı ne olması lazım? Onu azaltacak yönde çalışması lazım. Çünkü hep zıt. Azaltması için peki ne olması lazım? Onunla zıt yönde olması lazım. Akım hangi yöne doğru gidiyordu? İki yöne doğru. O zaman burada öz indüksiyon akımı bir yöndedir. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Üçüncüsü, büyüklüğü reosta sürgüsünün hareket etme hızına bağlıdır. Evet, akımı ne kadar hızlı bir şekilde değiştirirseniz öz indüksiyon akımı da o kadar büyük olacaktır. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Cevabımız bir ve üç, yani D seçeneği olacak.